Hatay'da seyir halindeyken alevlere teslim olan Tofaş marka otomobil yanarak kullanılamaz hale geldi. Edinilen bilgilere göre yangın Antakya ilçesi Kisecik mahallesinde yaşandı. Seyir halinde olan Tofaş marka otomobilin motor kısmında yangın çıktı.
Evet arkadaşlar, ana haber gelsin buraya.
Alevlere teslim olan otomobilin sahibinin durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Çıkan yangından dolayı otomobil kullanılamaz hale geldi. Tofaş'ın alevler içinde kaldığı anları anlatan Furkan Fakı şöyle konuştu.
Dışarıda arkadaşımla birlikte oturuyorduk, konuşuyorduk. Ee, bir tane kadın bağırma sesi geldi, yardım edin diye. Arkamızı döndük, araba yanıyordu. İnsanlar kurtarmaya çalıştı. İtfaiye son anda geldi, yangına müdahale etti. Araba kullanılmaz, kullanılmaz hale geldi. Araba çok böyle ateşli, yani araba yani her yeri yandı, koltuklar, moltuklar. Araba kullanılmaz hale geldi.